Haftanın yedi pratik bilgisi. Sen de dene, beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Öksürüğünüz mü var? İşte kurtulmanın beş kolay yolu. Birincisi bol bol su için. Su, bitki çayı, hatta tavuk suyu bile boğazınızı yumuşatır. İkincisi, bal sizin en iyi arkadaşınız. Bir kaşık bal, o gıcıklanmayı rahatlatabilir. Üçüncüsü, buhar inhalasyonunu deneyin. Sıcak duşlar veya bir kase sıcak su, ciğerleriniz için harikalar yaratabilir. Dördüncüsü, bir nemlendirici ile havayı nemli tutun. Kuru hava öksürüğünüzü kötüleştirebilir. Son olarak, dinlenmeyi unutmayın. İyi dinlendiğinizde vücudunuz daha hızlı iyileşir. Yani bir dahaki sefere öksürükle mücadele ettiğinizde bu kolay ipuçlarını hatırlayın. Geçmiş olsun.
Meyveleriniz ve sebzeleriniz çok çabuk kararıyor diye mi üzülüyorsunuz? Sizin için harika ipuçlarımız var. İlk olarak biraz limon suyu deneyin. Limonun içindeki asit, taze rengin korunmasına yardımcı olur. Limon yok mu? Sorun değil. Biraz sirke kullanın veya üzerine biraz tuz serpin. Sebzeler içinse haşlama en iyi dostunuz. Kaynar suya hızlıca batırıp çıkarın, sonra da buzlu suya. Böylece canlı renklerini koruyacaksınız. Bir dahaki sefere meyve sebze hazırlarken bu basit ipuçlarını kullanın ve kararmalara elveda deyin. Afiyet olsun.
Kulaklıklarınızın düğümlerini çözmekten yoruldunuz mu? Hadi bunu çözelim. İlk olarak kablolarınızı toplarken üstten alttan yöntemini kullanın. Bu, doğal kıvrımını korur ve düğümlenmeyi önler. İkinci olarak, kablo düzenleyicilere veya klipslere yatırım yapın. Her şeyi düzenli ve toplu tutarlar. Üçüncü olarak, seyahat ederken küçük bir kilitli poşet veya kılıf kullanın. Bu şekilde kablolarınız diğer eşyalarla karışmaz. Son olarak, kabloları cihazınızın etrafına sarmaktan kaçının. Hasara ve dolaşmaya neden olabilir. Bu ipuçlarını izleyin ve dolaşık kulaklıklara elveda deyin. Eviniz varsa, ferah kokmasının ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz. Doğal çözümlerden bahsedelim. Endişelenmeyin. Evinizin mis gibi kokması için birkaç süper kolay ipucum var. Hem de doğal yollarla. İlk olarak bir tencerede su kaynatıp içine limon dilimleri ve biberiye atın. Mutfağınız için spa günü gibi. Sonra halılarınıza elektrik süpürgesiyle çekmeden önce karbonat serpin. Güle güle gizemli kokular. Ve son olarak camlarınızı açın. Bırakın temiz hava işini yapsın. İşte bu kadar millet. Ferah ve doğal, tam istediğimiz gibi. Mutlu ev işleri. Pencereleri temizlemekten nefret ediyor ama tertemiz bir manzarayı seviyorsanız, bu video tam size göre. Lekesiz camlara hoş geldiniz. İlk olarak, malzemelerimizi toplayalım. Bir kova, ılık su, birkaç damla bulaşık deterjanı, bir cam siliciyi ve bir mikrofiber bez. Süngeri sabunlu suya batırın ve camı nazikçe ovun. Şimdi, cam sileceğinizi alın ve en üst köşeden başlayın. Düz bir çizgide aşağı doğru çekin ve her hareketten sonra sileceğin lastiğini bezinizle silin.
Son olarak, kalan su lekelerini mikrofiber bezle parlatın. İşte bu kadar. Tek bir leke olmadan pırıl pırıl camlar. Daha fazla ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, burnunuz tıkandığında ne yapacağınızı biliyor musunuz? Çok kolay bir yolu var, inanamayacaksınız. Hadi başlayalım. İlk olarak serum fizyolojik sprey kullanabilirsiniz. Tıpkı burnunuz için bir duş gibi. Sonra buhar banyosu yapabilirsiniz. Sıcak sudan gelen buharı içinize çekin, burnunuzdaki tıkanıklığı açacaktır. Bol su için. Su içmek mukusun incelmesine yardımcı olur. Ve son olarak uyurken başınızı yüksekte tutun. Yerçekimi sinüslerinizin boşalmasına yardımcı olur. Çok kolay değil mi? Bu ipuçlarını deneyin ve rahat nefes alın. Beyaz spor ayakkabılarınızı yepyeni gibi yapmak ister misiniz? İşte en kolay yolu. Öncelikle yumuşak bir bez, biraz karbonat ve beyaz sirke alın. Bir yemek kaşığı karbonatı, iki yemek kaşığı beyaz sirke ile karıştırıp macun kıvamına getirin. Şimdi bezi kullanarak spor ayakkabılarınızı bu macunla nazikçe ovun. Zorlu lekeleri unutmayın. Ovduktan sonra ılık suyla durulayın. Temiz bir havluyla kurulayın ve tamamen hava alarak kurumalarını bekleyin. İşte bu kadar. Spor ayakkabılarınız şimdi bembeyaz parlıyor. Kolay, değil mi? Deneyin ve parlak sonuçlarınızı bizimle paylaşın. Daha fazla hızlı ipucu ister misiniz? Daha harika ipuçları için abone olun.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.